Bizi dedi. E, sen dedi ehliyet alman bir hayal dedi. Ben bilen dedi.
Aa,
Hani cesaret edemem dedi. E, ne gençle alamıyor ben bile cesaret edemem dedi. Sen al, hani ehliyet alamazsın dedi ve güldü bana.
Allah Allah.
Alaylı şeklinde bir de. Ben çok üzüldüm.
Oo,
Gerçekten çok üzüldüm. Zaten heves ediyorum. Hevesim kursağımda geldi. Acaba alamayacağım diye tereddütü giydim. Ondan sonra abim dedi ki Ceylan kurs dedi, çok iyi dedi. Giderim oraya başvuralım dedi.
Habibe Hanım, biraz telefonunuzu alabilir miyim?
Buraya geldik.
Az önce yorum güncelleme.
Aa, ondan sonra geldik buraya. Aa, hepsi güler yüzle hoş geldiniz falan. Ondan sonra ben anlattım yine hani. E, ilkokul diplomam yok. İkinci sür şey, belgem var. Ondan geldim dedim. Baktı hocam. Ondan sonra tamam dedi. Kaydın yaparız dedi. Alırsın dedi. Başarırsın dedi. Hepsi güler yüzle destek yaptı bana.
Öyleler tabii ki.
Ondan sonra geldim buraya kaydoldum.
Ama normal on altı ders sana yetmedi.
Dersler evet ondan sonra ondan sonra hani derslere giydim.
Onları da anlat. Yani çok ucuz olmadı yani bu iş.
O derslere e, hepsi hocalar güzel anlattı. Birinci sınav giydim. Ama kendi gelgitlerimle beş soru yanlış yaptığım için birincide kaldım. Bildiğim halde acaba o mudu bu mudu derken heyecanla yanlış yaptım yani. Ondan sonra ikinciye giydim, ikincide kazandım. Sonra direksiyonu giydik. Hocalar çok güzel öğretiyor. Ben memnunum yani gerçekten.
Ya
Hiç araba kullanmayan insan.
ben hiç kullanmadım, bilmiyorum işte.
Affedersiniz. Affedersiniz yanlış anlamak. Eşek bile binmedim yani. Araç olarak. O da bir araç yani. Hocalar daha iyi biliyor. Biles, miles bitmiş. Hani öyle hiçbir şey bilmedim. İlk defa direksiyon bundan, araba da bundan. İlk defa burada oturdum. Çok da güzel öğrettiler. Allah razı olsun hocalarımız. Ondan sonra birinci de heyecan yaptım. Tam paralel parkta kaldım. İkinci de Allah'a şükür Mustafa hocamın sayesinde, Taylan hocamın sayesinde geçtim.
Ne güzel.
Ama şöyle, hiç bilmediğim için araba kullanmaya. E, ilk sekiz ders bana yeterli gelmedi. Kendim yetersiz oldum.
sekiz defa çıktınız, günde iki dersten on altı ders yeterli gelmedi.
Evet, evet.
Evet,
on altı ders yeterli gelmedi. Çünkü insan kendini biliyor.
evet.
Yol hakimine, direksiyon hakimine, vites takmana, ondan sonra araba kaldırmanda belli oluyor zaten. Kendin biliyorsun. Hocayı söylemen gerek yok. Hocam dedim bu yetersiz. Ondan sonra geldim burada. Ee,
Arkadaşlar.
kaç? sekiz ders aldım burada.